Yine Minecraft oynayacağız. Hadi oyunumuza başlayalım. Ben ne yaptım? Ne yapıyorsun köylü? İyisin.
Ne yaptıklarını da söyle oğlum.
Şimdi bir tane ateş alacağız. Nerede? <coughs> Ne orada? Su. Burada.
Aldı ateşi.
Bal kabağı. Bak.
Bal kabağı mı? Ne alaka lan?
Anne zaten ateşimiz de var. Bu ne? <laughs> Göstereyim mi ateşi? Bak lav. Lav ateş. Creeper kafası ne alaka anne? Zombi kafası.
Ne bileyim.
İskelet kafası. Ejderha kafası. Zombi benim. Ana!
Devam et oğlum.
Bir tane ne yapacağız? Blok alacağız.
Taş al.
Taş. Burada.
Taş kasalım bu bölümde.
Taş kazacağız. Zaten taş kazacağız.
Golem yaparız sonra.
Anne. Başka ne lazım ben çok iyi biliyorum. Bir tane de şu lazım.
O ne?
Neredeydi şu? Şurada mı?
Şu ne oğlum? Şu dediğin ne? Ağaç mı?
Elmastan bir tane şey. Elmas değil de başka bir şey.
Altın mı?
Anne. Böyle bir tane taş blok.
Taş blok. Aha orada var işte.
Evet. Bunlar mı diyorsun? Onlar değil.
Neyse al şimdilik bir tane bir şey de başlayak oyuna.
Bu ben.
Bakalım kazanacak mısın? Bunlar ne, zombi mi?
Bunlar mı?
Ev mi yapıyorsun? Niye diktin o taşları oraya? Üstüne mi çıktın şimdi?
Yukarıya geldik.
Ana güzel oluyor lan.
Anlattık.
Oraya da mı taş koydun? O nasıl duruyor öyle? Bence ev yapıyorsun sen. Evin var mı senin?
Yok.
Evin yoksa bir tane ev yapsana oğlum. Hazır taşlar bulmuşken beleş.
Yapıyor mu kötü?
Yap tabii, güzel bir ev yap.
Anne. Bunlardan yapık mı?
Yok oğlum, düzgünce taştan yap. Sağlam olsun.
Bunlar da sünger.
Süngerden ev mi olur oğlum ya?
Bunlardan mı olsun?
Hadi gayrı bir şey seç ya. Sen de bir şey seçemiyorsun ya 2 saattir.
At.
Hadi bakayım, evin çatısını daha yapacağım. Bir sürü işi var ya. Uzaktan at. Uzaktan atılmıyor mu?
Atılmıyor.
Yeter oğlum, 3 kat olsun yeter. Hemen yana gel, bir tane daha sıra diz.
Şöyle. Şöyle mi?
At bakayım. Sana doğru geliyor la bu sefer de. <laughs> Gel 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 gel. Gel gel gel. Tamam yeter yeter.
Şu neye baksana. <laughs>
Taş at onlara, taş at.
Mesela.
Git taş atın. Senin yaptığın yere geldiler. Yaklaş biraz lan, buradan nasıl atacaksın? Taşını alıp gidiyorlar bak.
Hangisi?
Şuraya sen koymadın oğlum taşları.
Anne onu alamaz ya.
Ha. <coughs>
Şu ne ya? Anlamadım.
Git al neyse, bak bak neymiş. Aldı. Bu ev mi şimdi oğlum?
Annem
Ha güzel oluyor. Ha devam et devam et Ensar.
ondan bir tane de şuradan yapacağız değil mi?
Orayı da kapat. Bakalım. Tamam, oraya kadar düz şimdi. Hemen yanına geç.
Ama gel. Baba video çekiyorsun.
Yana gel hadi.
Baba abimi çağırsana.
Sen evi yapamıyor musun sen?
Abimi de çağıracağız.
Yunus Emre. Yunus Emre namaz.
Şuradan şuraya kadar yaparız.
Bak oğlum, bir tarafa yapıyorsun, ondan sonra gidiyorsun başka bir yanına yapıyorsun. O ne öyle? Bu nasıl bir ev olacak böyle, ben anlamadım gitti ya. Yunus Emre gel bir ev yap oğlum.
Ev mi yapıyor?
Aa yaptın zaten ben.
Kapılısı bir yana gitti, pecesi bir yana.
Oo, ev yapacaksın 15 dakika sonra Minecraft'ta.
Gel oğlum yap, 15 dakika olsun şunu ya.
Kaç kaç yatacağım hadi.
Video çekiyoruz Ömer, sus ya.
Video mu?
Evet.
Gece yarısı. İşe gideceğim yarın. Gidin lan.
Aynen.
Oğlum sen git git yat ya, bunlara uyma sen.
Sakız mı getireyim?
Sen git yat oğlum, sen bunlara uyma.
Ensar tamam videomuzu kapatalım.
Kapat lan. Hadi kapatın kapatın hadi.
Arkadaşlar bir dakika oğlum arka.
Ya yarınınız torbaya mı girdi? Manyak mısınız?
Ömer gezip gezip de bu saate kadar gelmeyip de.
Kapat. Lan gezip gezmesini siktir. Ben şimdi tövbe estağfurullah. Değil mi lan?
Şurada 2 dakika videomuz bak bitecekti, kapatacaktık.
Hadi.